Gina oturduğu yerde dönmüş bir şekilde yolun öbür tarafında yaşlı adamın kızıyla konuşmasını izlerken kalbi boğazında atıyordu. Kızının cevabını dinlerken adamın kırışık suratını rahatlıkla görebiliyordu. Sonrasında adamın yaptığı şey ise her şeyi değiştirdi. Çığlık sesi Gina'nın bedenine bir adrenalin şoku verdi. Bu sadece bir çığlık değildi. Bu kızının çığlığıydı. Gina'nın arabasından fırlayıp kızına koşması bir saniyesini bile almadı. Çabuk olmalıydı. Zamanı tükeniyordu. Zamanında şehrinin en iddialı avukatlarından biri olsa da Gina için annelik en önemli işiydi ve şu an çalışmıyor. Sadece çocuklarıyla ilgileniyordu. Bunu çok seviyordu ve kocasının da yardımıyla Audrey isminde sevgi dolu, zeki, küçük bir kız yetiştirmişlerdi. Ancak bir gün bu muhteşem aile için her şey tepetaklak oldu ve Gina'nın dünyası başına yıkıldı. Gina'nın kızı ise küçük çocuklara özel optimizmini koruyordu. Sonuçta dünyanın çirkinliğiyle karşılaşmıştı. Audrey neredeyse herkesle iletişim kurabilen oldukça sosyal bir kızdı. Herkes Audrey'i sever ve oldukça komik olduğunu düşünürdü. Tabii ona diğerlerinden daha ürkütücü bir ilgi duyan kişi hariç. Bir hafta boyunca Audrey eve sanki en sevdiği oyuncak dükkanından binlerce dolarlık hediye çeki almış gibi mutlu geliyordu. Bunun sebebi ise yeni arkadaşı Bay Knuckles'tı. Gina onun hayali bir arkadaş olduğunu varsaydı ancak ne kadar yanıldığını tahmin bile edemezdi. Bir öğlen saat dört otuz olduğunda Audrey hala eve gelmemişti. Normalde yarım saat önce okuldan çıkmış olması ve eve gelmesinin beş dakika almış olması gerekiyordu. Gina'nın aklından en kötü senaryolar geçti. Gina tam da kocasını aramak üzereyken Audrey birden ön kapıdan içeri girdi. Audrey ona geç kalma sebebini söylediğinde ise kendini hasta hissetti. Audrey en tatlı sesiyle "Geç kaldığım için özür dilerim anneciğim. Sadece Bay Knuckles'la oturuyordum." Gina bunun gerçek bir insan olup olmadığını sorgulamaya başlamıştı. Ancak kızı her gün onunla konuşmak için köşede beklediğini söylediğinde bir şeylerin olduğu çok açıktı. Bununla alakalı hiç iyi şeyler hissetmiyordu. Ve her anne gibi kızının özellikle okul köşelerinde bekleyen yabancılarla konuşmasını istemiyordu. Ancak Gina'nın onun neyi beklediğinden haberi yoktu. Kızı ertesi gün eve o bulaşıcı gülümsemesi yerine somurtan bir surat ve ağladığını belli eden gözlerle geldi. Annesi ne olduğunu sorduğundaysa bir sınav sonucu yüzünden üzgün olduğunu söyleyip geçiştirdi. Gina bunun yalan olduğunu biliyordu ve bunun Bay Knuckles yüzünden olabileceğini düşündü. Kendini zeki ve ahlaken güçlü, yanlış bir şey yapmayacak bir çocuk yetiştirdiği konusunda rahatlattı. Yine de içindeki endişeli ses susmuyordu. Ve bu adamla kendi tanışıp kızının bu kadar sevdiği kişiyi görmesi gerektiğini biliyordu.
Ertesi gün Gina kızını okula bıraktığında kafasında bir plan belirdi. Ancak Bay Knuckles hakkında gerçeği aralamaya onu hiç kimse hazırlayamazdı. Anne kızını okula bıraktı ve heyecanla koşusunu izledi. Kesinlikle büyüyordu. Sonrasında bekledi ve Bay Knuckles'ı görmeye çalıştı. Bir süre sonra okulun girişinde bekleyen yaşlı bir adam gördü. Sonrasında ise kızı Adri'nin onun yanına gittiğini. Kendini korkmuş hissetti. Adam kısa bir adamdı ve kırmızı bir şapka takıyordu. Çocukların okula girişini izlemekten zevk aldığı açıktı. Gina kızının adamın yanına gidişini izledi ve ikili sohbet etmeye başladılar. Durduğu yerden ne konuştuklarını tam olarak duyamadı. Ancak adamın yüzünü görebiliyordu. Yaşlı adamın sonrasında yaptığı şey ise Gina'nın arabadan koşarak çıkmasını ve dokuz yüz on biri aramasına sebep oldu. Adamla kız bir süre konuştuktan sonra adam yumruğunu kaldırmıştı ve bu Gina için yeterliydi. Hemen arabasından çıktı. Annelik içgüdüleri tavan yapmıştı. Tek düşündüğü kızının yanına ulaşmaktı. Normalde gerginliği çok belli etmezdi ancak bu durum farklıydı. Bu kendi kızı ve doksan yaşında bir adamdı. Kızına doğru koşarken diğer çocukların da onun etrafında toplandığını ve güldüklerini gördü. Sonrasında ise duaları kabul oldu. Bay Knuckles aslında doksan dört yaşındaki savaş gazisi Willie Richardson'dı ve her gün okula uğrayıp çocuklarla kibarca konuşuyordu. Çocuklarla yumruk tokuşturuyor ve onlara hayata dair tavsiyeler veriyordu. Bu tavsiyeler genelde ebeveynleri bile ağzı açık bırakıyordu. Peki adam bunu niçin yapıyordu? Adam hayatının geç yıllarında insanlara ilham vermeye karar vermişti. Adam sonradan viral bile oldu. Çocuklarla selamlaştığı video yarım milyon izlendi ve bunu on senedir yapsa bile şansımıza yakın zamanda durmak gibi bir planı olmadığını söylüyor.